Arkadaşlar merhaba, ben Halil Hoca. Bu kanalda sizlerden, öğrencilerimden gelen bazı YDT sorularını açıklayarak tekrar sizlerle paylaşıyorum. Bugünün sorusu şu şekilde ekrana geliyor. Sorumuza bakalım. In the event that. In the event that aslında bu bilgiyi bilirsek işin çoğu çözülecek gibi geliyor. In the event that arkadaşlar bizim için if clause demektir. If clause da in the event that gibi, on condition that gibi, supposing that gibi, providing that gibi bu tarz başka kalıplarla verilse bile bu if clause'larda type'larla ilgili bazı kurallar var ya. Type 1, Type 2, 3 ve mix type'lar olmak üzere. Aslında bunları işleteceğiz bu soru üzerinde. Hatta soruya geçmeden önce isterseniz bir pratik bilgi kullanalım sizle beraber. Bu type'larda nasıl bir işlem vardı? A şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Present bir ifade görüyorum. Öbür tarafta da would have given gibi type 3'lerle kullanılan type 1 ve type 3'ün birleşmesinden oluşan bir şıkmış gibi duruyor. Bu şıkkı bu şekilde kullanma şansım yok. Ya da C şıkkında yine present aileden bir yapı gelmiş. Diğer tarafta would give gibi Type 2'yi da kullanabilecek olan bir ifade gelmiş. 1 ve 2'nin kombinasyonundan oluşuyor gibi oluyor. Bunu ben bu şekilde kabul edemeyeceğim. Keza Denizli şıkkı had failed Type 3 gibi giriyor. Burada can give you present bir ifade var. Bunu da kabul edemeyeceğini söyleyebilirim. Ben soruya %50 olaraktan başladığımı ifade edeyim. Çevirdiğimizde in the event that nokta nokta olduğunda we the first writing assignment fail kelimesi kullansak bu sınıf için ilk yazı ödevini yapamadığımızda, başarısız olduğumuzda the teacher blah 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 give kelimesini kullanacağız. Us one more week to revise. Revise etmemiz için bize bir hafta daha verecek. Elimizde kalan şıklara bakıyorum. B şıkkı arkadaşlar had failed and may have given gibi type 3 gibi çekimlenmiş. Geçmişteki bir varsayım. Unreal ifadeler vardı ya, unreal past olaraktan kullandığımız ifadeler. Onlardan bir tanesi. Ama sorunun içerisinde geçmişe bizi götürecek hiçbir şey yok. Şıkkımız arkadaşlar Edirne. Edirne şıkkında should belki kafayı karıştırmıştır. Belki arkadaşım da bu soruyu atarken onu düşünmüştür. Should kalıbı sadece yapmalısın, etmelisin gibi bir kalıp değildir. Should kalıbı arkadaşlar hatta slight possibility olaraktan possibility modals kümesinin içerisinde possibility'lerde geçer. Hatta devrik yapılarda if clause type 1'lerde arkadaşlar malum type 1 için kullandığımız devrik yapılarda if you come gibi bir yapı kullanırken bunun yerini çizip should olaraktan kullandığımız ifadelere bile yer veriyoruz. Should kelimesi tam anlamıyla if clause'un içerisinde kullanılmıştır. Eğer olur da başarısız olacak olursak bize bir haftada süre verecek şeklinde. Bu kullanımı da açıklamış oldum ben sizlere. Teşekkür ediyorum.